Ha bu sandalyeleri kuralım ya, çalmazlar.
Selam.
Arkadaşlar merhaba. Adapazarı, Taraklı. Taraklı'nın da Karagöl e, mevkisine geldik. Burada kamp yapacağız. Buradaki faaliyetlerimizi kısa bir şekilde size video şeklinde aktaracağız. Buraya gelirken biz Adapazarı, Geyve, Geyve'den de Taraklı ilçesi, Taraklı ilçesinden de yaklaşık yirmi yirmi beş dakika yol yaparak buraya geliyorsunuz. Etrafı ormanlarla çevrili küçük bir güzel gölü var.
Ve sonbahar fotoğrafları çekmeye, videoları almaya geldik.
Evet. Evet. Arkadaşlar burası yaklaşık bin yüz elli metre yükseklikte rakımı olan bir yer. Ee, suyu, tuvaleti ve mescidi var. Ee, elektrik yok. Ee, yalnızca şu var, e, telefon burada üç G çekiyor. Ee, internette bazen kopmalar yaşanabiliyor. Ee, telefon hattı olarak görüşmek istediğiniz, istediğiniz kişilerle görüşebilirsiniz. Fakat internet kısmında bazen sıkıntılar olabiliyor. Ee,
Evet ama sadece Turkcell çekiyor diğer hatlarda.
evet, diğer hatlar çekmiyor. Odun konusunda da etrafta orman çok fakat burası özel bir alan olduğu için odun bulmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gelirken aşağıdaki köyden veya yayladan odun alıp da gelmenizi tavsiye ederiz.
Giriş ücretli.
Ee, giriş, evet giriş ücretli. Kış sezonunda burada ücret alınmıyor. Ee, biz olmayacağını <laughs> düşünerek geldik aslında. Hala havanın güzel olması sebebiyle e, buradan ücret alınıyor. Araç başına yirmi lira alıyorlar, çadır başına da otuz T L gibi bir rakamları var.
Bırakıyorum bunu.
Bravo.
Tuz alabilir miyim Serkancığım? Ne? Tuz. Hı, su ya. Eksi beş derecede kuzu şiş.
Evet.
Bak bak gel.
Büyük meme.
Yemeğimizi yedik. Hava çok soğuk.
Şurada şurada.
Bütün odunları yan yana koyduk. Hepsini birden <laughs> yakacağız herhalde bu gece. Ateşin başına üşüştük.
Kanka bunu sen değerlendirdin mi, değerlendireceksin mi?
Beni çağırıyor da.
Çayımızı yapıyoruz.
Yaşı bunun otuz yedi otuz sekiz gibi.
Kaç yaşında bu?
Hava gerçekten çok soğuk bugün. Çok açık bir hava var.
Ha? Ne?
Bir saniye.
Tam bir kere vuracak abi, yarılacak o.
Arkadaşlar, gece aldığımız, gündüz topladığımız odunlar bitti. Gece bir parti daha odun topladık. Şimdi onları kırıyoruz. Serkan arkadaşımız bayağı uğraştık. Gece ateşimizi yaktık ama hava çok soğuk olduğu için şu an odunları bayağı yığdık üst üste. Arkadaşlar keyif yapıyor.
Bunu bir etiketler misin?
Evet, kestanemizi koyduk.
O bayağı kuru ha, o iyi yanar.
Odun kırmaya hala devam ediyoruz. Bayağı odun kestik. Hava çok soğuk arkadaşlar. Eksi üç falan var herhalde.
Ben eksi on olduğunu düşünüyorum abi. Sen Erdem?
Yok.
Ben de eksi on hissediyorum.
Yok.
Yani hissedilen belki o kadardır da şu an çok soğuk.
Şu anda ben yirmi beş hissediyorum.
<laughs> Sen,
Artı yirmi beş. Serkan
Şu anda ben yirmi beş
sen
kardeşimiz şu anda artı yirmi
hissediyorum.
odun kırdığın için.
beşe doğru gidiyor.
Serkan ağacı kestiği için, <laughs> aşağıya indirdiği için.
Vallahi ben göle girmeyi düşünüyorum.
Çıkarsın. Ben yüz elli kilometre insan yaparım. Derseniz burası çok hareketli oluyor. Gaza getirseydin.
Evet Umut Bey, sabah kahvaltıda ne var?
Evet, sabah kahvaltıda peynir var sadece. <laughs> Bir de sucuğumuz var. Biberimiz, balımız, kaymağımız. Keyfimiz yerinde, saat on ikiye doğru şu anda. on buçukta uyandık. Gece soğuktu. Ama ölmedik şükür.
Evet, gece çok soğuk.
Ağzımla. Yenmez mi?
Erdem de gelsin.
Esat abi. Ya.
Almıştık. Çok güzel oldu. Hatta biberiye bulsaydım onu da koyacaktık ama.
Demir kablolarını resmi yaprağı.